Kapuzbaşı Şelalesi'nin içerisine düştük. Şimdi sizinle Apaydın Oteli gezeceğiz inşallah. Bakalım güzel mi? Burası Apaydın'ın balkonu. Eğer Apaydın Otel'de kalırsanız burada cam teras eşliğinde, Allah Allah. Bakın sandalyeleri ne güzel. Şu manzarayı seyrederek çayınızı içebilirsiniz. Apaydın Otel'in manzarası. Cam balkon üzerinde kahvaltı.
Bu camlı yerde oturma korkar.
Neye korktun ya?
Düşer kırılır ben. Sen Gittim kayıya gittim, sakın benim şeyime yaklaşmayın dedi bağırdı. Taş oradan baktırmıyor.
Domates, biber, soğan ama üzerine et atacağım. Ahmet Bey kiremitte eti hazırladı bizim için.
İnek ne vardı bu? Tabii keçi var ya.
Evet. Hadi bakalım da odalar var. Yazın burada havuz temizlenip kullanılıyormuş. Benim manzaram da buydu. Evet. Hadi bakalım. Eşyaları alalım. Aşağıda da odalar var. kırk kişiye kadar, yani bir otobüs halkını doyuracak kadar kapasitesi var. Otelimizden çıktık. Şimdi Kapuzbaşı Şelalelerine gidiyoruz.
Getir.
Aferin.
Aferin maşallah paşama. Al sen de mi alacaksın? Sana da verelim. Tamam dur. Hah. Ah, aferin, afiyet olsun.
Gel oğlum.
Ahmet Bey bizim için kiremitte et yapıyor. Ee, öncelikle altındaki domatesi, başka ne?
Evet, domates, soğan, biber az miktarda.
Ne?
Onları haşlıyoruz ki soğan pişmiyor, geç pişiyor.
Evet. Evet.
O yüzden biraz önceden haşladığımız için sıkıntı yok.
Evet.
Gayet güzel olacak.
Hmm, İnşallah.
Evet.
Fırında pişiriyor. Başka neler yapıyorsunuz fırında müşterilerinize?
Evet. Ki, kiremitte et, alabalık, köfte, Adana hakeza. Adana'yı da çok seviyorlar kiremitte.
Evet.
Yani görsellerimiz de var aslında.
Tamam, onlardan da ekleriz arkasından.
Hı hı.
Hangi yağdan, ne yağsı koydunuz?
Aslında normal zeytinyağda da yaparız. Müşterilerimizin isteğine göre.
Hmm.
Normal margarin yağda ve hatta şeyde tereyağda da.
Evet.
Hani sizin istediğiniz gibi.
Hepsi, hepsi olur yani.
Evet, hepsi oluyor.
Ama şu anda ne yağsı koydun?
Şu anda normal ayçiçek yağı koyduk.
Ayçiçek mi koydunuz?
Evet, ayçiçek koyduk.
Zeytinyağı mı koydun? Ayçiçek yağı koydun. Evet. Ee, yazın buraya kaç tane e, sığıyor demiştiniz? Ee, böyle tabak.
Evet, seksen tane atmıştım böyle.
seksen tane sığıyormuş. Yani seksen tane.
Yani yüz kişilik grubu
Evet, yüz kişilik grubu doyurabiliyorlarmış.
doyurabiliyoruz, evet.
Öyle diyelim. Ee, oteliniz kaç kişilik?
Yani otelimiz on dört oda var. Yaklaşık otuz beş kırk kişiyi konaklatabiliriz. Yani bir otobüsü ağırlayabilecek şekilde kapasitesi.
Evet. Önceden ayırırlarsa, ararlarsa burayı da ona göre düzenlersiniz.
Evet, aynı.
Ben buraları çok sevdim. Diğer videoların arkasına ekleyeceğim zaten. Buraya geldiğinizde nereleri göreceksiniz onu ekleyeceğim. E, mutlaka gelin, tavsiye ederim. Ahmet Bey yemeğimizi getirdi. Şu güzelliğe bakın. Allah Allah. Ben tadına bakacağım şimdi. Vay. Suyu bile harika. Bir de etinden yiyelim. Evet, et de çok güzel. Bakayım anne. Güzel mi anne? Evet. Güzel değil mi? Lezzetli.
Ben sadece yemeğimi götür.
Cam balkonun üzerinde manzara eşliğinde manzaramızı göstereyim önce. Kahvaltımızı yapıyoruz. Manzaramız bu. Buralar bizim konakladığımız yerin çevresi. Şarıl şarıl sular her yerde var. Kapuzbaşı Şelalesi yanındaki konakladığımız yer, yerler. Arabayı oraya park ettim. Bu çağıldayan çayı da çekmek istiyorum. Allah Allah. Ortalıktaki borular olmasa, onun bir yöntemi varsa yapmasalar çok güzel olur. Görüyor musunuz? O borulardan su taşıyorlar galiba. Bir yöntem bulmak lazım ona.
Güneş ya.
Ha, burası köy mü?
Yoksa bir yazdık işte böyle bir tatile geliyor.
Köy değil yani.
Yok, yok.
Güney Şelalesi'ne gittiği yer.
Yok, mahallesi oluyor galiba.
Ha.
O mahallenin yaz.
Anladım. Büyük Çakır'ın yazlık yeri. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olun. Ha? Güney Şelale'ye gitmemişiz inşallah. Nasıl bir suydu? Şelale kadar çok muydu?
Bizim kalacağımız yerde daha gelmedik bile. Evet. Bir yerdeydi.
Burası Güney Şelale. Ama burada burası Güney Şelalesi. Buz gibi, buz buz. Ay! Çok soğuk, çok. Ayaklarımın bilekleri dondu, dondu. Ay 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 ay. Ay çıktım işte. Bilmiyorum bu suyun içine tamamen girebilen var mı? Çok soğuk.
Şurada Çınaraltı pansiyon varmış. Zorla döndüm. Dönecek bir geniş yer buldum. Şimdi gidiyoruz. Annem gelinecek şimdi.
Ama bastırıyor buradan.
Mahmud'un orası da mı böyleydi Karadeniz?
Evet, çok benziyor.
Okulumun yanında böyle akıyor.
Çok mu benziyor?
Okulun orada böyle su akıyor.
Bu kadar çok.
Benziyor benziyor. Tabii canım.
Ha.
Kadar geniş değil. Orada böyle geniş, daha geniş. Yalnız şu dağla şu dağın arası ayrı. Şöyle evden bakmayınca çok da gözükmüyor.
Ha, şöyle yukarıya bakmak için eğilmek lazımdı, öyle mi Karadeniz'de? Hmm.
Bu ev şurada onların.